Şefkatli olmayı diliyorum. Yaşadığım tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmayı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeyi diliyorum. Güvende olmayı diliyorum. Sağlıklı olmayı diliyorum. Varlıklı olmayı diliyorum. Nazik olmayı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmayı diliyorum. Kendimi, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeyi diliyorum. Kalbimin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmayı diliyorum. Şefkatli olmayı diliyorum. Yaşadığım tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmayı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeyi diliyorum. Güvende olmayı diliyorum. Sağlıklı olmayı diliyorum. Varlıklı olmayı diliyorum. Nazik olmayı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmayı diliyorum. Kendimi, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeyi diliyorum. Kalbimin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmayı diliyorum. Şefkatli olmayı diliyorum. Yaşadığım tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmayı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeyi diliyorum. Güvende olmayı diliyorum. Sağlıklı olmayı diliyorum. Varlıklı olmayı diliyorum. Nazik olmayı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmayı diliyorum. Kendimi, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeyi diliyorum. Kalbimin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmayı diliyorum.
Şefkatli olmanı diliyorum. Yaşadığın tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmanı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeni diliyorum. Güvende olmanı diliyorum. Sağlıklı olmanı diliyorum. Varlıklı olmanı diliyorum. Nazik olmanı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmanı diliyorum. Kendini, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeni diliyorum. Kalbinin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmanı diliyorum. Şefkatli olmanı diliyorum. Yaşadığın tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmanı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeni diliyorum. Güvende olmanı diliyorum. Sağlıklı olmanı diliyorum. Varlıklı olmanı diliyorum. Nazik olmanı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmanı diliyorum. Kendini, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeni diliyorum. Kalbinin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmanı diliyorum. Şefkatli olmanı diliyorum. Yaşadığın tüm acıların, tüm olumsuzlukların ve tüm üzüntülerin bitip yok olmasını diliyorum. Mutlu olmanı diliyorum. Rahat bir yaşam sürmeni diliyorum. Güvende olmanı diliyorum. Sağlıklı olmanı diliyorum. Varlıklı olmanı diliyorum. Nazik olmanı diliyorum. Bilinmezliğin içinde de konforlu ve rahat olmanı diliyorum. Kendini, herkesi, her şeyi ve tüm yaşamı olduğu gibi kabul etmeni diliyorum. Kalbinin huzurla dolmasını diliyorum. Sevgi dolu olmanı diliyorum.